Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Top Eleven videosuyla gene karşınızdayım. Arkadaşlar kupada finaldeyiz ve bizden güçsüz bir rakiple karşılaşacağız ama arkadaşlar rakibin dizilişi iyi, bir de bazı oyuncuları mutant. Galiba şuydu. Yani bu tam mutant değil ama bakın %80'lik bir adam olmasına rağmen defans becerileri, bakın kafa vuruşu 145 ve ortalaması 120'lerde. Bu bakın gene 163'lük bir adam. %63'lük bir adam ve yine defansif becerileri iyi. Bu arkadaş çok büyük bir ihtimal bu oyuncuları gözlemciden almış birkaç sezon önce ve zamanla işte mutantlaşmış. Bir de arkadaşlar bakın altyapıdan herhalde böyle bir oyuncu yetiştirmiş, gayet iyi. Yani kaygusuz kadar iyi değil ama kaygısuza yakın. Bakın 152 gücünde ve gayet iyi değerler. Top sürme, pas verme. Bakalım. Yani içimden bir ses maçın zor geçeceğiyle ilgili bir şey söylüyor. Çünkü gerçekten rakip, bakın buraya gelene kadar arkadaşlar rakip gayet iyi gelmiş. Yani 3-0, 4-0, 5-0, pardon 5-2, 7-0 ve şunu söyleyeyim. Eğer bu maçta gol yemezsek kupayı gol yemeden alacağız arkadaşlar. Bakın 6-0, 6-0, 3-0, 5-0, 7-0, 6-0. Sonrasında bakın neredeyiz? 4-0, 7-0, 6-0, 7-0. Yani gayet iyi bir şeyde geldik. Moral kondisyon full arkadaşlar. Yedeklerimizin de moralleri full. Bakın hava sıcak. Özel sponsorda arkadaşlar premium özel yeteneği aldık. Yani görevi tamamladık. 4 tane lig veya kupa maçı vardı. Umut ediyorum yarınki görevler kolay olur da o sondaki özel sponsorun DC'sini alırız. Ve bakın kadroda yani gerçekten iyi. Yani şeyler full arkadaşlar. Topa sahip olma bonusu basacağım. Normalde bu tarz rakiplere karşı hücum basarım ama şimdilik topa sahip olma bonusu basıyorum. Bakın adamın bayağı bir taraftarı gelmiş. Evet, Taha kardeşimize destek veriyor. Çok teşekkür ederim, iletiyoruz. Gayet çekişmeli bir maç olacak. Bu adam zaten önceki maçlarına ben bakmıştım. Bayağı bir taraftarı geliyor. Bakın defansı gayet iyi çıkardı adamın. Buradan zaten belli. Ama 4-3-3'e dönebilirim. Ya da 4-3-2-1'e, yani AML, AMR'li, AML ve AML'nin AMC hizasında oynayıp ama üçlü bir MC hattında da oynadığı. Bakın taraftarlarımız geliyor. Çok iyi. Sultan Galiyev'i belki MC'ye alabiliriz. Çünkü gerçekten adamın bakın 2 MC 1 DMC orta sahası iyi.
Evet. Serbest vuruş kazandık. Kaygusuz penaltı kullanacak. Atamazsa döverler. Yani kaptan atar yani. Ama geçen hangi maçta? Bir lig maçında galiba çok aşırı dandik bir takıma karşı Kaygusuz penaltı kaçırdı. Evet, adam maçını izlemeye geldi ve bakın şu an onun topa sahip olma şansı daha fazla. Taraftarından dolayı. Evet, çok kötü vurduk. Şimdi Sultan Galiyev'i arkadaşlar MC'ye alıyoruz. Hatta Kaygusuz'u MC'ye alıp 4-6-0'da oynayabiliriz yani. Santraforsuz ama şu an için gerek yok. Ater'in oradan çok güzel golleri var. Bakın iki oyuncunun da özel yeteneği parladı arkadaşlar. Bence takımı gayet iyi oynuyor adamın. Yani topa sahip olma oranları bizim lehim daha fazla olabilirdi ama bakın adamın bayağı bir taraftarı gelmiş. Adam bakın bayağı ordu çağırmış. Ulan biz bu kadar YouTube'a video çekiyoruz. Zar zor 3-5 kişi geliyor. Aşiretle mi maç yapıyoruz anlamadım ki ya. Hayır, adamın profil resmi de Kral Selman. Bir insan Kral Selman'ı neden profil resmi yapar arkadaş? Neden? <laughs> Yani neden? Neden? Evet, gol yiyebiliriz. Ama Cengiz Aymatov bakın ilk isabetli şutu çıkardı. Genelde böyle bir şey yapmaz. Evet, rakip bayağı bastırıyor aslında ama bakın bizim puanlarımız da düştü. Rakip bastırıyor. Ama üçlü orta sahadan şu an taviz vermek yok. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir durum olur. Hatta şöyle yapalım. Biz atak yönünü ortadan verelim artık. Çünkü üçlü MC olunca 4-3-3 oynamasınız bile arkadaşlar ortadan atak vermeniz daha mantıklı. Kaygusuz'dan Ater'ine, yani Ateri bugün ikinci defa kaçırdı ya. Yedeklerde de onun yerine oyuna alabileceğimiz bir oyuncu yok arkadaşlar. Evet, ikinci yarı başlayacak birazdan. Bakın bu kadar kadroya rağmen aslında iyi de oynuyoruz ama yani şu şutun en az bir 10 olması lazımdı ve şu an 2'yi bulmamız lazımdı aslında. Ama bakın rakibin kurtarışı 3.
Yani mutant oyuncu olunca arkadaşlar böyle olabiliyor ama şimdilik bakın adam baya baya ordu çağırmış. Helal olsun. Nereli bu adam? Endonezya'nın bütün Endonezya'ya çağırdı herhalde. Ama gerçekten yani bir insan Kral Selman'ın resmi neden profil resmi yapar anlamış değilim. Bu adam Cemal Kaşıkçı'nın katili zaten. Gerçi Cemal Kaşıkçı'yla da arayı düzelttik ama katil de pek demeyelim şimdi. Evet, Sultan Galiyev'den Ataer'ine güzel pas. Ataer'i gol yapamadı ama inşallah asist yapar dedim ve Kaygusuz kaptan golünü attı. Şimdi bu adam büyük ihtimal sert hücuma alabilir takımını. O yüzden artık hücum basıyoruz ve 4-3-3'e yani artık AML ve AMR'mizi ileriye alıyoruz. Şu oyuncusu sarı karttı. Aslında bir tane daha bir kart görse iyi olur. Evet, adam ordu çağırmaya devam ediyor. Helal olsun ama. Evet, Ateri sakatlandı. Şaşardım zaten. Şimdi hemen Ateri'nin yerine şu oyuncuyu alıyoruz. Oyun bazen oyuncu değişikliğini yapmıyor arkadaşlar. Evet, bu sefer galiba bizim taraftarlarımızdan mı geldi bilmiyorum. Adama ama helal olsun gerçekten. Yani bunlar acaba adamın kendi yan hesaplarını ama bu kadar da yan hesap açamaz ki. Bakın adam bayağı bir bastırıyor. Sert hücuma almış olabilir ama ben şu an için bir şey yapmayacağım. Cengiz Aymatov zaten kurtarıyor. Oyuncularını da parlatmış olabilir bu arkadaş. Ondan dolayı da ama ben ikinci yarı olmazsa şu Timur'un veya orta sahada kim kötüyse onun yerine başka bir oyuncu alacağım. Bakın top çalmaya ben kolay alıyorum bu saatten sonra ve sert hücuma da alıyorum takımı. Ki kolay yapayım ki daha fazla adam. Evet. Kaptan Kaygusuz gerekli cevabı verdi bu arkadaşa. Şimdi Timur'un yerine bu oyuncuyu alıyorum. Bakın parlıyor. Sırf o yüzden alıyorum arkadaşlar.
Yani bakın bazı arkadaşlar soruyor. Abi neden bazen top çalmayı kolay alıyorsun? Arkadaşlar çok fazla faule maruz kalırsanız top çalmayı iyice kolay alın. Siz kolay alırsanız ve adamın normal veya zorsa sizin için daha fazla faul verilir oyunda ve daha fazla serbest vuruştan, özellikle Kaygusuz gibi şutu yüksek bir oyuncunuz varsa çok rahat şey yaparsınız. Golleri atarsınız. Bakın rakip iyi oynuyor. Kadrosu mutantımsı, yani bazı oyuncuları mutant, bazı oyuncuları normal ama defans oyuncuları gayet iyi. Evet, ordu çağırmaya devam ediyor. Sen orduyu çağır kardeşim. Kaygusuz da gol atmaya devam edecek. Aynen şimdi olduğu gibi. Aslında adamın forveti de iyi. Yani arkadaşlar bakın. Gayet iyi bir forveti var. Ve 4-0 aldık arkadaşlar maçı. Ki zaten güçlü bir kadromuz vardı rakibe göre ama rakip bayağı bir taraftar çağırdı. Bakın yani bir bizim bakın bu kadar YouTube'a video çekiyoruz ediyoruz. 4 kişi geldi. Adam normal sıradan bir vatandaş ve bayağı bayağı orduyu çağırmış. Zaten şu adama iyice kıl oldum. İtalyan diyor da bu İtalyan değildir yani. Neyse bizi ilgilendirmez. Zaten kulüp geçmişi de aslında iyiymiş. Süper Kupa neden bir tane bilmiyorum. Yani baktığımız zaman istatistiklere gayet net bir skor. Yani net bir oyun. 61-39 gayet iyi. 15 şut, kurtarışı çok fazla adamın. Ki onu da söyleyeyim. Bakın kalecisi 193 ama yani bakın hız %17. Yani mutant bir kaleci değil ama mutanta yakın. Yani buralar 70-80 de olabilirdi. Adam gayet iyi. Bakın 120'lik bir kaleci. Bizim kalecimize baktığımız zamansa bizim kalecimiz aslında 109'luk bir kaleci ama iki tane özel yeteneği var işte. Oradan kurtarıyor. Şimdi başka toplam şutta iyiyiz. İsabetli şutta iyiyiz. Topa sahip olma. Faulde bariz bir adamın faullüğü var yani gerçekten. Bakın Kaygusuz kaptan arkadaşlar, final maçlarında kaptanlar ayrı bir oynuyor. Kaptan seçiminde buna özen gösterin. Bakın bu maç Kaygusuz Kaygusuz ki bakın duran top bu da duran top. Bu normal. Gayet güzel goller attı Kaygusuz ve kupayı takımına kazandırdı. Şimdi Ataeri sakat. İyileştirmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü Ataeri takımın kornercisi, ortası 225. Bildiğiniz gibi Kaygusuz'da serbest vuruş şutu 260. Şimdi kulüp geçmişinde bakın 19 oldu kupa sayımız. Gayet iyi. Yani bu rakibe kıl oldum. Çok fazla oyuncu çağırmış ama gene de kaptan Kaygusuz tek başına da olsa gerçekten adam tek başına. Hatta bakalım maçın adamı, evet, Kaygusuz. Yani tek başına demeyelim ama çoğunlukla onun ve bakın Ataeri'nin bir asisti var. Gayet iyi. Evet arkadaşlar, 19. kupa şampiyonluğumuzu elde ettik. Sizleri 4-2-3-1 ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.